Merhabalar, Minnos Jungle'a hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi, bu arkadaş da Mia Hanım olur. Beraber tropikal bitkilere evimizde bakım sağlıyoruz. Yaptığımız doğruları ve yanlışlardan aldığımız dersleri sizlere aktarıyoruz. Bu haftanın konusu olarak biraz önce bir Instagram'da takipçimle konuşurken aa dedim ben bu bitkiyi anlatmadım, hadi anlatayım. Peki hangi bitki o? Tabii ki Pilea peperomioides. Hadi başlayalım o zaman. Evet, çoğumuzun evinde olduğunu düşünüyorum Pilea'nın. Kendisine Çin para ağacı da deniyor. Kardeşlik, arkadaşlık bitkisi de deniyormuş. Çok kolay çoğaltılıp paylaşılabildiği için çok tatlı ama birazcık da başa bela olan bitkilerden bir tanesi tahminimce. Şimdi bazı sorunları ben de yaşadım. Onların düzeldiğini gördüğüm için zaten bu videoyu çekmek istedim. En büyük herhalde karşılaştığımız sorun yaprakların içeriye dışarıya doğru kıvrılması ve yaprakların aşağı doğru düşmesi olduğunu tahmin ediyorum. Biraz sonra onlara değineceğim ama öncelikle genel bir bakım bilgisi vermek istiyorum. Bu arkadaşı ben karanlıkta biraz daha iç kısma doğru tutuyordum. Yani orta ışığa doğru tutuyordum. Sonrasında çokça araştırma yaptım. Çünkü çok mutlu olmadığını fark ettiğim için daha aydınlık ama filtreli güneş ışığını alabildiği bir konuma getirdim. Tam olarak burası. Şu kısımda konumlandırdım. Akşam üzeri böyle belki birkaç saatlik direkt güneş ışığı alıyor ama çok fazla değil ve daha mutlu olduğunu fark ettim. Bu arkadaş fazla güneş ışığını seviyor ama direkt olmayacak şekilde. Sulama rutininden bahsetmem gerekirse eğer toprağın takır takır kurumasından bence hoşlanmıyor. Şu an ben bunu susuz bırakmışım. Mesela gayet güzel bir şekilde anlayabiliyorum. Hem yapraklarda e, kıvrılmanın sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda alttaki yaprakların böyle aşağı düşmesi bazen normal olsa da yukarıdakilerin aşağıya doğru düşüyor olması canımı sıkıyor ve burada da susuzluk belirtisi olduğunu düşünebiliyorum. Toprağının takır takır kurumasına izin vermenizi tavsiye etmem. Ben sulamasını nasıl yapıyorum? Götürüyorum bu arkadaşı önce bir çeşmenin altında ya da bir fıskiyenin altında, çünkü duşu seviyor bunlar. Böyle çok güzel bir şekilde, bir de yapraklarını temizlemesi de tozunu alması da çok fazla kolay olmadığı için duşun altında bir güzel yapraklarının üstündeki tozların arınmasına izin veriyorum. Daha sonrasında da toprağını bolca güzel altından deliklerinden su çıkacak şekilde sulamasını yapıyorum.
Tabii e, ben hiçbir zaman bu şekilde deliksiz saksı kullanmıyorum. Bu şekilde delikli saksıları dekoratif saksıların içerisine koyuyorum. Bunu götürüyorum, dediğim gibi sulamasını yapıyorum. Daha sonrasında da iyice suyunu akıttıktan sonra yerine yerleştirip konumuna geri koyuyorum. Yaprakları ıslak olduğunda odayı havalandırmayı unut, unutmayın. En kötü ihtimalle bir hava sirkülasyonu oluşturacak bir mini vantilatör falan varsa onu açmanızı tavsiye ederim ki mantar hastalığıyla uğraşmayın. Sulama ile ilgili şu kısmı da unutmadan söyleyeyim. Filtreli su kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. İçme suyu şeklinde, yağmur suyu da olabilir. Onun nedenini ve olası sonuçlarını biraz sonra anlatacağım. Mia geldi, içeri almam lazım. Gel. Gir. Rica ederim. Gübreleme kısmı benimki şu an besin ihtiyacı var. Peki ben bunu nereden anlıyorum? En basit örnek. Yapraklarındaki renk değişiminden bir bitkinin besine ihtiyacı olup olmadığını çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Buradaki klorofil, yani yaprağa renk veren maddelerin azaldığını görebiliyorsunuz. Evet, yukarıdakiler daha sağlıklı gözüküyor ama alttakiler birazcık bu besinsizlikten nasibini almış gibi. Diğer bitkileriniz için de bu püf noktayı asla unutmayın. Renkleri olması gerektiği gibi canlı yeşil değilse, böyle bir sorunları varsa eğer bu bitkinin e, bitki besinine ihtiyacı vardır. Onunla ilgili ayrıntılı bilgiyi şuradaki linkten bulabilirsiniz. Evet, besin isteğinden de bahsettim. Besini e, kullandığınız sıvı besinin ya da hangi besin kullanıyorsanız onun tavsiye edilen ölçülerinde vermenizi tavsiye ediyorum. Kökleri çok hassas olduğu için hatta birazcık da seyreltip verebilirsiniz. Hani bir litreye bir kapak diyorsa bir litreye işte tam olarak bir kapak doldurmadan bitkilerinize verebilirsiniz. Evet, saksı değişiminden bahsedelim. Çok sık belki saksı değişimi gerekmeyebilir. Şundan kaynaklı, dediğim gibi kökleri çok ince. Çok kolay kolay böyle aşırı kök geliştiren bir bitki değil. İnce köklü olduğu için de çok hassas. Hani kök saksısını değiştirirken e, zarar verme ihtimaliniz var. O yüzden bitkiyi gözlemleyin. Şimdi bu pilea arkadaşlar yan taraflarından bebekler çıkartarak çoğaldıkları için baktınız ki saksı doldu, bir boy büyük saksıya artık alabilirsiniz bu arkadaşları. Ama dediğim gibi bir boy büyük ki bebişler çıkarmaya devam etsin. O yüzden ilk dikimini de yaparken hani e, saksı değişimiyle ilgili, saksı seçimiyle ilgili şu videoyu paylaşmıştım. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum ama orada tam köklerin böyle sığacağı bir saksıdan ziyade birazcık daha büyük bir saksı tercih edebilirsiniz ki rahat rahat bebek çıkarsın. Ama burada kök çürümesiyle karşılaşmamak için bizim için en önemli olan kısım toprak karışımını doğru yapmamız. Buraya bir video koyacağım. Bunun toprağını nasıl karıştırdığımla alakalı. Belki burada çok fazla materyal kullanmış olabilirim.
Elime geçen her şeyi koymuşum. Gerçi işe yaramış, bitkim çok mutlu, sağlıklı çünkü. Ama siz şu şekilde yapabilirsiniz. yüzde elli torf toprak ya da kullandığınız organik materyalin içerisinde yüzde elli kadar işte perlit, pomza, ağaç kabuğu şeklinde karışım yapabilirsiniz. Elinizde sadece perlit mi var? Perlit koyun. Elinizde pomza mı var? Pomza koyun. O şekilde bir karışımı yapabilirsiniz. Amacımız köklerin çok uzun süre böyle fazla fazla nemli toprağın içinde kalmasını engellemek. O yüzden drenajı arttıracak malzemeleri elinizi korkak alıştırmadan gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim bu arkadaşların sorunlarına. Şimdi dediğim gibi bunun susuz kalmasının dışında şuradaki aşağıya doğru sarkmış olan yaprakları görüyorsunuz. Genelde pilealarda gövde uzadığı zaman bu alttaki yaprakların aşağı doğru düşmesi normal. Hani biz hep ne diyoruz? Bir şekilde en eski yaprağını bitkinin kaybetmesi yaşı ilerledikçe normal. Ama bu pilealarda da ben hiçbir zaman hiç kimsede böyle dimdik şu şekilde duran bir pilea görmedim. Ne kadar iyi bakarsanız bakın. Bunun sebebinin de şey olduğunu düşünüyorum. Hani tamamen fizik kurallarıyla alakalı. Aşağıdaki yaprakların bu gövdesi o kadar uzuyor ki. Ya şunu taşıyamıyor artık. Bu yaprağı taşıyamıyor. O yüzden de aşağıya doğru bu şekilde inmesi gayet normal. Eğer yukarıdaki bıdıklarda bu şekilde bir düşme varsa zaten bu suya ihtiyacı olduğunun bir göstergesi oluyor. Altları kendinize çok fazla dert etmeyin. Ee, diğer bir sorun, demin şeyi söylemiştim. Sulamayla ilgili kesinlikle çeşme suyu kullanmayın. Niye kullanmayın? Şuraya bir tane fotoğraf koyacağım. Vakti zamanında benim pileamda da olan sorun. Ne bu, ne bu, ne bu diye düşünüyordum. Pileamı ilk aldığım zamanlardan bu şey fotoğraf. Eğer çeşme suyuyla pileanızı sularsanız ve bunu kauçuk bitkisinde de görürsünüz. Bir süre sonra yaprakların üstünde beyaz beyaz benekler görmeye başlarsınız. Bu tamamen sizin su seçiminizle alakalı bir sorundur. Çünkü e, çeşme suyunun içindeki o mineraller, kristaller bu e, bitkilerin stomalarından çıkarken orada yoğunlaşma yaşıyor ve tuz tanesi gibi görseller oluşturabiliyor. Bu yüzden olabildiğince, ha bu da ne yapıyor tabii? Bu stomaların tıkanmasına, bitkinin de sağlıklı bir şekilde fotosentez yapamamasına sebep oluyor. O yüzden olabildiğince yağmur suyu, e, filtreli su, yani filtreden geçmiş su, işte arıtılmış su, olabildiğince bu tarz temiz suları kullanın. Siz ne içiyorsanız bitkinize de onu verin olabildiğince. Bazı şehirlerin çünkü çeşme suları gayet güzel içiyorlarmış. Çok kıskanıyorum ama evet, e, o arkadaşlar verebilir. Ama o şekilde bir beneklenme görüyorsanız büyük ihtimalle suyla alakalıdır, bilginiz olsun. Başka sorunumuz e, bu yaprakların şu şekilde Şemsiye dediğim benim şemsiye şeklinde içeriye doğru kıvrılmaları ya da bazı yapraklarda dışarıya doğru kıvrılma oluşuyor. Bir tane e, videoda tavsiye vermişlerdi. Onu denedim ben de. Gerçekten de işe yaradığını gördüm. Özellikle yeni çıkan yapraklarım düz bir şekilde çıkıyor. Şuradan gösterebilirsem bıdışımı gayet düz bir şekilde çıkmış. Işık sorunu bu yaprakların çok rahat böyle hareket etmesine sebep oluyor. Aslında mantıken düşündüğümüzde çok mantıklı. Niye mantıklı? Şimdi bu arkadaşların yuvarlak minnoş e, yaprakları var dedik. Şimdi şu yaprağı düşünelim. Düz olduğunda mı daha fazla ışık alır, yoksa bu şekilde açıldığında ve daha fazla alanı görebilecek hale geldiğinde mi daha fazla ışık alır? Eğer yaprakları böyle içeriye doğru kıvrılmaya başlıyorsa ve alanını genişletiyorsa anlayın ki daha fazla ışık istiyorum ben diyor. Hani bazı bitkilerde de şeyi görürsünüz. Hani koyduğunuz cam tarafına doğru böyle bitkinin o taraftaki yaprakların uzadığını görürsünüz. Bu da aynı şeyi söylüyor. Aslında diyorum ya, hep bizimle konuşuyorlar. Bana fazla ışık ver. Bu ışık bana yetmiyor. O yüzden ışığa ulaşmaya çalışıyorum. Bana fazla ışık ver. Bu ışık bana yetmiyor. O yüzden yüzeyimi genişletip daha fazla ışık almaya çalışıyorum. Ben ne zaman ki daha yakın tarafa getirdim camıma, ben güney batıya doğru yok, tam güneye, güney cepheye doğru bakıyorum diyebilirim. Öğleden sonra hep her zaman bu taraf aydınlık oluyor ve o zamandan beri de minnoşum gayet mutlu. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Tut tut tut. Hmm. Şeyi söyleyeyim, eğer böyle hani garip şekillenmesini istemiyorsanız her sulamayla beraber yapabilirsiniz ya da birkaç günde bir aklınıza geldikçe böyle e, bitkinizi döndürmeyi unutmayın ki her zaman e, uygun bir dolulukta olsun. Mesela ben döndürmemişim bunu. Nereden anlıyorum? Çok rahat bir şekilde bir de hemen ışığa dönebiliyorlar. Bakın yeni çıkan bebişleri şuradan görebiliyor musunuz? Bebekler bu tarafa bakıyorlar. Demek ki ben bunu bu şekilde konumlandırmışım. Şöyle şöyle dönem dönem döndürmem gerekiyor ki bu arkadaşı her yerden rahat rahat bebiş çıkarsın. Çoğaltma kısmını da anlatalım. O zaman şimdi çoğaltma ile beraber şunu da söyleyeceğim. Hani internette bazı hatta hmm, Crazy Plant Guy var. Yani yabancı kanalları takip ediyorsanız eğer en sağlam, en baba e, Pilea'yı ben onda gördüm, böyle kocaman bir Pilea. Ee, onun bitkisinin o kadar güzel olmasının sebebi o kadar dolu ki, hani fotoğraf da koyarım buraya. Şuradan başlıyor böyle koca koca bir Pilea, ulan diyorsun nasıl bunun alt yaprakları böyle aşağıya inmemiş. Aslında videoda dürüstçe ve çok tatlı bir şekilde anlatıyor arkadaş. Ee, ana bitkisinin tepesinde evet Pilea'nın yaprakları var ama onun da gövdesi boş. Boşalmış yani bir süre sonra, ama alttan çıkan bebişlerini kesmediği için çoğaltma amaçlı o bebişleri alabiliyoruz. Çünkü onları kesmediği için işte şuradan çıkan ana, ana bitkinin gövdesi boşken alttaki bebekler o gövdeyi kapatıyor ve dolu dolu bir Pilea görüntüsü oluşuyor. Eğer hani böyle dağıtayım edeyim gibi bir derdiniz yoksa, ben bunu hiç çoğaltmaya çalışmadım. Çünkü böyle daha tatlı duruyor bence. Bırakın bitkinizi, bebekleri çıkarsın. En azından bir tanesi büyüyüp altı boşaldığında diğer bebekler bu alt tarafı kapatacaklardır. Çoğaltma kısmı bebek çıkarıyor dedik. Bu bebekleri çıkardıktan sonra bir bıçak yardımıyla anne bitkiye en yakın olan kısımdan, hiç topraktan falan çıkarmanıza gerek yok, bir kesik alıp daha sonrasında toprağa alabilirsiniz. Temiz, steril bir bıçak ile bu anne bitkiyle birleştiği yerden en alt kısımdan bitkinizi kesin, bebek bitkinizi ve sonrasında saksıya dikimini yapın, sulamasını yapın, bakımını yapın, kök verecektir. İkinci yöntem benim en çok sevdiğim yöntem. Peperomiyalarda denedim ama Pilea'da hiç denemedim. Dediğim gibi çok fazla çoğaltmayı istediğim bir bitki olmadığı için, ama deneyebilirim aslında. Hatta sizle beraber burada yapayım, şöyle yapayım. Ee, ayrı olarak videosunu çekeyim, şu an anlatımını yapayım. Gövdeye en yakın yerden temiz bir bıçak ile gövdesinden de küçük bir parçacık alarak bitkinizi kesiyorsunuz ve daha sonrasında suya koyuyorsunuz ve bu bitki yaprak zamanla köklenecektir. Gene sevmediğiniz işte bir ana gövde var diyelim, çok uzadı, sevmiyorsunuz artık o şekilde olmasın, daha sağlıklı büyüme, büyümesini istiyorsunuz. O zaman gene çelik alma yöntemi gibi bitkinizi gene yarıdan, işte nereden kesmek istiyorsanız oradan kesip gene toprağa e, dikme koşuluyla da çoğaltmasını yapabilirsiniz. Şimdi bunda mesela çok garip bir şey var. Benim e, anne bitkim şu arkadaş. Doğru bakım yapılmadığı için çok fazla gördüğünüz gibi gelişemedi ve mini minnacık bebekler de burada.
Doğru bakımın bir bitkiye ne kadar iyi geldiğini görüyorsunuz. Ya da benim fikrim aslında şu yönde, e, bu iki bebek benim ortamımda büyüdüler. Benim evimin koşullarında büyüdüler. O yüzden daha rahat büyüdüler diye düşünüyorum. Sonuçta anneyi ben başka bir yerden almıştım. Başka bir ortamdan gelip benim evime adapte oldu. Ama bebişler benim evimde büyüdükleri için olduğunu düşünüyorum. Daha sağlıklı büyüyorlar, daha mutlu büyüyorlar ve daha hızlı büyüyorlar. Ay, çok tatlısın. Başka söyleyeceğim bir şey var mı acaba? Yok sanırım. Ben şimdi bu gidip bu arkadaşı hem besinini vereceğim, hem sulamasını yapacağım, hem duşun altına sokacağım, birazcık daha mutlu edeceğim diyerek eğer sorunuz varsa yorumlara beklerim. Sorunuz yoksa da yorum yapmanızı <laughs> beklerim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.